Ben bir feminist olarak gazeteciliğe başladım ve o yüzden toplumsal cinsiyet odaklı habercilik yapıyorum zannediyorlar. Dışarıdan böyle gözüküyor doğal olarak ama aslında böyle olmadı. Ben gazetecilik yaparken feminist oldum. O tanıklık ettiğim şeyler beni feminizme yöneltti. Yani ben dümdüz gazeteci olarak başladım ve yaptığım haberler, habere gittiğimde gözlemlediğim şeyler kafamda o kadar çok soru işareti yarattı ki e, ve ilk başta mesela Bianet'te çalışırken kendime feminist demeye de çekiniyordum. Çünkü böyle bir şey ist olmak için bir toplumsal hareketin içinde olmak, bir aktivizm yapmak gerek zannediyordum. Ama yaptığım haberler, haberlerde gördüğüm şeyler, atıyorum erkek şiddet çetelesini yapmak kafamda böyle bir şey oluşturdu ve artık böyle birkaç sene sonra şeyi de anladım tabii, ben de büyüdüm, o zaman <laughs> gençtim ve ben de büyüdüm ve o kadar sorguladığım şeyler hayatımın bir parçası, hayata bakış açımı değiştirdi haberini yaptığım şeyler. Haber için konuştuğum insanlar, gördüğüm hikayeler.